Don't wanna know, no, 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 who's taking you home, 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 home and loving you so, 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 so. The way I used to love you, no, I don't wanna know, no, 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 who's taking you home, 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 home and loving you so, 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 so. The way I used to love you, oh, I don't wanna know. Wasted. And the more I drink, the more I think about you. Oh, no, no, I can't take it.
Baby, every place I go reminds me of you.
I don't wanna know kind of dress you're wearing tonight. If he's holding on to you so tight, the way I did before. I overdosed, should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. Ooh, are you happy now? I don't wanna know, no, no, no. Who's taking you home, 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 home? Loving you so, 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 so. The way I used to love you, no, I don't wanna know, no, no, no.
Taking you home, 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 home.
We don't talk anymore
Love me so like we used to do. And I just hope you're lying next to somebody
who knows how to love you like me. There must be a good reason that you're gone.
'Cause every now and then I think you might want me to come show up at your door, but I'm just too afraid I might be wrong. I don't wanna know.
Herkese merhaba, ben Yıldız. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Biliyorsunuz artık ülkece, dünyaca zor günlerden geçiyoruz. Umarım bu süreç zarfı içerisinde hiçbirinizin sağlık problemi yoktur diye umut ediyorum. Hepinizin sağlığı sıhhati iyidir umarım inşallah. Kargoyu açmadan önce de hemen sizinle benim için önemli olan kısa bir şey paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz bundan önce ben 40-45 gün kadar işe gitmemiştim. Bu hafta işe başlamıştım. Ama dün itibariyle tekrardan izine ayrıldım. 27 Mayıs'a kadar, bayram sonrasına kadar işe gitmeyeceğim arkadaşlar. Bunun nedeni ise şirketimizin içinde çalışan bir ablamızda maalesef virüs tespit edilmesiydi. Bu konuyla alakalı sadece şunu söyleyeceğim, burada belirtmek istedim. Eğer ki bir şüphe taşıyor isek, işte bu sizde olur, işte eşinizde olur, çocuğunuzda olur, ne bileyim bulunduğunuz ortamda bir kişide olabilir. Bu olmayacak diye bir şey değil. Çünkü biliyorsunuz artık dünyada bu virüs vakası var. Ama eğer ki bir şüphe ediyorsak, şayet işe gidiyorsak lütfen işe gitmeyelim. Fazla da uzatmak istemiyorum ama şunu da belirtmek istiyorum. Şirkete girerken gerekli bütün önlemler alınıyordu. İşte ateşimiz ölçülüyordu. Hemen güvenlikten geçtikten sonra dezenfekte odası vardı. Oraya girmeniz mecburiydi. Ondan sonra işte şirket içerisinde zaten ulaşabileceğiniz her yerde dezenfektanlar mevcuttu. Zaten maske takmak mecburiydik. İnsanlarla sosyal mesafemizi koruyorduk. Çünkü fabrikanın zaten çok büyük olması nedeniyle de zaten herkes belirli mesafelerde çalıştığı için bayağı bir mesafe vardı aslında. Arkadaşımıza da ablamıza da zaten bu virüsü eşinden bulaşmış olmasıydı. Bu yüzden böyle bir açıklama yapmak istedim arkadaşlar. Açabilirim arkadaşlar. Yalnız ben ilk defa internetten sipariş verdim. Daha önce üzerime kıyafet almak için hiç internetten sipariş vermemiştim. Hani oğluma almıştım ya da ben de mutfak eşyalarını alıyordum ama herhangi bir kıyafet almamıştım. Bunu da tamamen mecbur kaldığım için aldım. Çünkü kıyafetlerimin artık neredeyse tamamı artık olmuyor üzerime. Bu nedenle de almak zorunda kaldım. Umarım memnun da kalırım. Hemen şöyle açalım artık. Siz de görün, hem ben de görmüş olayım.
Pantolon sipariş verdim. Şunu da eşim çok beğendi. Özellikle rengini çok beğenmişti. O beğendiği için aldık. Ama gayet güzel görünüyor. Bu tarz şeyleri de seviyorum. Çok hem ince oluyor. Yazında çok rahat oluyor aslında. Ben bunları tamamen işe giderken giyerim diye düşünmüştüm ki zaten size anlattım ne olduğunu arkadaşlar. Ama artık evde de giyerim. Dışarı çıkarsam da artık mecbur hastaneye de gideceğim için o zaman da giyerim. Şöyle bir tane bakayım kumaşını da size söyleyeyim. Gayet esnek bir kumaşı var. Likralı, rahat olur diye düşünüyorum. Bunu da bedeni de yoktu yalnız bunların ben tamamen 38 ve 40 beden sipariş verdim. Ama likralı olduğu için olabileceğini düşünüyorum. Bu pantolonun fiyatı, hemen fiyatını da söyleyeyim. 77 TL arkadaşlar. Şöyle onu da göstereyim. Açık renk, ince bir pantolon. Bu hoşuma gitti. Oldukça da rahat olabileceğini düşünüyorum. Hemen diğerini de açayım. Bu da yine şu şekilde ama bunu ben bu şekilde sanki sipariş verdiğimi hatırlamıyorum. Sanki bacağı daha mı geniş bunun? Her neyse ama herhalde değiştirmem. Olursa değiştirmem diye düşünüyorum. Çünkü hiç giyeceğim bir şey yok. Olursa değiştirmem. Bunun da fiyatını söyleyeyim hemen arkadaşlar. 89 TL 99 kuruş, yani 90 lira. Bunun da kumaşı oldukça ince. Bu diğeri kadar esnek değil. Yani esnek ama diğeri kadar değil. İnşallah olur. Ben şu eşimin aldığını çok merak ediyorum. Bunu illaki al al çok güzel, çok rahat edeceksin demişti. Bu da bu şekilde. Bunun da olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bunun arka kısmı şöyle lastikli. Evde çok rahat ederim diye düşünüyorum. Şöyle yanında cepleri var. Oldukça da ince bir kumaşı var bunun. Bunlardan daha öncelerden giymiştim ben. Kullanmıştım. Çok rahat oluyorlar. Bu da üçünü de beğendim. Umarım olur. Olursa zaten videolarımda da görürsünüz. Giyerim çünkü alttan giyebileceğim hiçbir şey yok. Sürekli aşofmanlarla dolaşıyorum. Bugünlük böyle bir video oldu arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Hoşunuza gider. Sizleri de çok fazla sıkmak istemiyorum. Her şeyden önce sağlıkla kalın diyorum. Huzurla kalın, sevgiyle kalın. Yüzünüzden de hiçbir zaman gülümsemeyi eksik etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.